Çok güzel bir platform buldum. Dakikalar içerisinde oluşturup web sitene koyabileceğin bir yapay zeka chat uygulaması gibi düşünebilirsin. Web sitene giren müşterilerini karşılıyor, chatleşebiliyor. Hatta müşterilerine sesli bir şekilde soru sorma olanağı bile sunuyor. Ve en güzeli de bunu dakikalar içerisinde bu göstereceğim platformda hazırlayabiliyorsun. Bu arada bizlere destek için kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutma. Platformun ismi ChatSimple. Google'a ChatSimple yazdığımızda chatsimple nokta A I diye bir platform var. Buraya giriyorum. Login butonuna basıyorum. Platforma ilk girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bizden web sitemizin linkini istiyor. Ben örnek olması açısından kendi web site linkimi yazacağım. Fetch links diyor. Web sitemi tarayıp web sitemde bulunan sayfaları ve bazı linkleri keşfedecek burada. Şöyle baktığımda taramayı gerçekleştirdi. Burada bazı kategori ve bazı sayfaları buldu. Devam ediyorum. Buradan istersem kaldırabilirim. Dili de Türkçe olarak seçeyim. Bu robotun Türkçe bir şekilde karşılasın müşterileri. Buradan istiyorsanız rengi de değiştirebiliyorsunuz. Create dedim. Gördüğünüz gibi burada web sitemi taradı ve buna uygun bir agent oluşturuyor şu an. Şimdi arka planda web sitemi flu bir şekilde göstererek şu aşağıda gördüğünüz gibi bir chat alanı çıkardı bana. Web sitemde bulunan bazı bilgilerden soralım. Deneyelim bakalım gerçekten işe yarıyor mu? Linki nerede? Şimdi sordum. Web sitemde Cursor A I eğitimiyle alakalı bir link vardı. Bir sayfada yazıyordu. Cursor A I eğitimiyle ilgili detaylara ve satın alma bağlantısına buradan ulaşabilirsiniz. Buraya tıkladığımda gördüğünüz gibi burada Cursor A I ile geliştirdiğim bir Cursor A I kursunu anlattığım bir sayfa vardı. Direkt içeriği bulup burada bize gösterdi. Revenue Cat ile alakalı bir yazı vardı. Mesela onunla ilgili bir soru sorayım. Yaparım. Şimdi burada cevabını verirken aynı zamanda müşterinin isim ve mail bilgisini de istiyor ki bunu database'ine kaydedecek. Daha sonradan müşteriyle kontak kurabilmemiz için böyle güzellik de yapmışlar. Kapatıyorum bunu şimdilik. Buradaki yazıya yönlendirdi bizi. Güzel. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde web sitesini taramasına rağmen bile birçok soruya cevap veriyor hızlıca. Şurada arama seçeneği var. Mesela buraya tıklayayım.
Hello, how are you doing today?
Burada aslında sesli bir şekilde sorular sorabiliyorsunuz. Ona göre de cevaplıyor ama mikrofonla ilgili mikrofonumla ilgili bir problem var muhtemelen tarayıcıda. O yüzden şu an için ben soramıyorum. Kapattım. Devam edelim şimdi. Şu sol tarafta Agent Config var ve birçok ekran var burada gördüğünüz gibi. Agent Config ekrana girdiğimde Business Goal diyor. Hedeflerinizi daha da spesifik hedefler girebiliyoruz aslında burada. Question and Answer kısmında da botumuzu istediğimiz bir şekilde aslında özel soru ve cevap gelirse diye nasıl cevap versin gibi burada robotumuzu, agent'ımızı özelleştirdiğimiz alan gibi düşünebiliriz. Şu kapattım. Tamam. Şimdi gelelim buraya bakalım. Cursor A I eğitimi yazdığımda bakalım ne yazacak.
Udemy üzerinden Cursor A I yazarak ilgili eğitimi bulabilirsiniz. Burada aslında spesifik bir soru üzerinde cevabı özelleştirmiş olduk. Bu da güzel bir özellik gibi gözüküyor. Sol tarafta Training Materials alanında aslında bu agent'ımızın daha da spesifik sorulara cevap vermesi için daha fazla eğitim bilgileri, eğitim dokümanları eklememizi sağlayan yer. P D F olabilir, C S V formatında olabilir veyahut da web site U R L'i ekleyebiliyoruz, text ekleyebiliriz. Şu Voice A I alanında ise konuşma butonuna basan müşteriler için buradaki özellikleri ayarlayabildiğimiz ekran. Default Language Türkçe olarak seçelim. Türkçe diyeyim. Hoş geldin mesajı. Merhaba. Emre'nin dünyasına hoş geldin. Teknik soruları soruları kafana takma. Biz buradayız. Kaydedelim. Tekrardan buraya geldim. Şu arama butonuna bastığımda
Merhaba Emre'nin dünyasına hoş geldin. Teknik soruları kafana takma, biz buradayız.
gördüğünüz gibi bizim orada yazdığımız mesajı burada okumuş oldu. Şunu göstermeyi unutmuştum. İstiyorsak buradan cevap verici ses tonlarını da değiştirebiliyoruz. Şu dashboard alanında ise web sitemize bu agent'ı eklediğimizde toplamda ne kadar konuşma yapmış, linke ne kadar kişi tıklamış, müşterilerle etkileşime geçtiği bazı parametreleri bize özet olarak gösteriyor. Agent'ı web sitemize nasıl ekleyeceğimizi gösteriyor. Şurada H T M L kodu var. İstiyorsak bunu buradan kopyalayıp H T M L kısmına bunu eklediğimizde web sitemizde gözükecektir bu. Diğer bir seçeneğimiz ise WordPress seçeneğimiz var. Eğer web siteniz WordPress üzerinde çalışıyorsa WordPress'te bir pluginleri varmış. Bu plugin'i indirip şuradaki I D'yi girdiğimizde oraya aktif olmuş oluyor bu agent'ımız. Bunu bir denemek istiyorum. Girelim bakalım. WordPress plugin'i web sitemize kurduğumuzda şurada bize bir I D bekliyor. I D'mizi burada kopyaladım. Bu I D'yi girdikten sonra ayarları kaydet dememiz yeterli. Şimdi gizli sekmede bakalım web sitemizde agent'ımız gerçekten çalışacak mı? Girdim web sitemize. Evet, gördüğünüz gibi aşağıda açıldı. Udemy'de Cursor A I yazarak bulabilirsin. Ayrıca özelleştirmiştik aslında o soruyu. Cursor A I Flutter mobil uygulama geliştir başlıklı yazıya göz atabilirsin. Tıkladığımda direkt bu linke gönderdi. Bu şekilde ayarlamıştık biz. Bunu bir de widget şeklinde de ayarlayabiliyorsunuz istiyorsanız kaydettiğinizde, istiyorsanız solda, isterseniz sağ tarafta widget şeklinde de çıkmasını sağlayabiliyorsunuz. Daha böyle birçok özelliği değiştirebiliyorsunuz. Ücret kısmına geldiğimizde bakalım. Aylık on konuşmaya kadar ücretsiz veriyor size. Aylık yüz elli dolarda bin conversation demiş. Web sitende ürün satışıyla alakalı ve hizmet satışıyla alakalı böyle bir uygulamayı kullanmak istiyorsan, yapay zeka destekli bu tür bir agent kullanmak istiyorsan aslında güzel bir çözüm gibi duruyor şu an için.